Hah, Koray gel bakalım.
Hayırdır hocam? Beni niye acil çağırdınız? Eğer okuldan ayrılmamla alakalı bir durum varsa bence kendinizi boşuna yormayın.
Yo, yormayacağım. Okuldan istediğin zaman gidebilirsin. Hatta müdür bey gitmeni istemiyormuş. Ben yardımcı olurum gitmen için. Ama önce bunu bir oku, imzala, öyle gidersin. Geç otur.
Abi ne yapıyoruz ya?
Şşş, ses çıkarma. Hayat Hoca ne dedi? Dediklerimin aynısını yapsın dedi. Bak şimdi ben gidiyorum, tamam mı? Burada bekle, içeriye dinle.
Ne bu hocam? Sevda ile ilgili bir ton şey yazıyor burada.
Evet. Sevda hakkında suç duyurusu.
Nasıl yani?
Basbayağı. Sevda'nın yaptıkları artık boyunu aştı Koray. Bu yaptıklarının cezasını bir şekilde çekmesi gerekiyor. Ben hiçbir zaman bu tip hatalara göz yummadım, burada da yummam. Sen de bunu imzalayacaksın. Evet, buyurun.
Hocam, Sevda çok öfkelenmişti. Hatta pek kendinde değildi.
Hiçbir bahane onun bu yaptıklarını telafi etmez. Ne demek canım arkadaşların çantasını yakmak, arkadaşın üzerine araba sürmek? Verelim okulu, okulu da yaksın o zaman. Olur mu öyle şey? Bitti. Bunu imzalayacaksın, nokta. Sonra istediğin yere gidebilirsin.